Bugün 24 Mart Dünya Tüberküloz Günü münasebetiyle kısaca bilgiler arz etmekteyim. Tüberküloz halen de dünyada en önemli halk sağlığı problemlerinden biridir. Tüberküloz tüm organ ve dokuları istila etmektedir. Ancak en sık görülen akciğer tüberkülozudur. Akciğer tüberkülozunda bulaşta hava yolu teması ve damlacık yolu ile temas en önemli etkendir. Özellikle kapalı ortamlarda ve uzun süren temaslarda tüberküloz bağışıklık sistemi düşük olan kişilerde ağır seyretmektedir. Peki ne gibi durumlarda tüberkülozdan şüpheleniriz? 2-3 haftaya geçmeyen öksürüklerde balgam, ateş, halsizlik, yorgunluk, kilo kaybı ve gece terlemeleri olan hastalarda mutlaka göğüs hastalıklarına gitmesi gerekiyor. Ve teşhisi açısından belirli tetkikler ve testler yapılması gerekiyor. Peki tanı konulduktan sonra mutlaka bu hastaların tedavisi özel bir tedavi planlanması gerekmekte. Ki özel tedavi planlanmasından önce mutlaka özellikle hasta yakınlarını ki yakın temas olan kişilere mutlaka sağlık taramasından geçmeler gerekiyor. Veya koruyucu tedavi verilmesi lazım gerekli durumlarda. Türkiye'de birçok verem savaş merkezleri var. Sağlık Bakanlığı tarafından tesis edilen, her ilde bulunan, her ilçede bulunan verem savaş merkezlerimiz var. Hastalar tanı konulduktan sonra verem savaş merkezine gönderip onlara tedavi planlanıyor. Tüberküloz tedavisinin duruma göre 4 ay veya 6 ay boyunca tedavi rejimi var. Tabii bunun yanında hastanın enfeksiyon durumunu kontrol edilmesi, bağışıklık sisteminin yükseltilmesi ve bol su içmesi öneriliyor. Dünya Sağlık Örgütü 1996 yılından beri Robert Koch'a ithafen ve tüberkülozun ilk ilacının buluşmasına ithafen 24 Mart'ı Dünya Tüberküloz Günü olarak ilan etmektedir. Ve tüm dünyada bugün Dünya Tüberküloz olarak kutlanıyor. Bugünün farkındalığını ve öneminin artırması ümidiyle.